Evet, Aslan Tarot'tan herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Bugün aklımızdaki kişilerle ilgili bu sabah sizinle ilgili neler düşündü diye soracağım. Ee, aklıma geldi. En azından bugün son gün, haftanın son günü. Bu sabah ne düşünmüşler merak ettim. Sizin de merak ettiğinizi düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar şimdi bu yaptığımız açılımlarda e, uyumlandığınız durumlar önemli. Şimdi bazı arkadaşlarımın evli olduğunu biliyorum. Evli olduğu halde aynı evde yaşıyor fakat e, ayrı odalarda ya da hiç iletişim olmayan insanlar var. Ya da evliler ama ayrı yaşıyorlar. Başka başka yerlerde yaşıyorlar. Bu insanlar var. Ya da hiç evli değiller. E, karşı taraf evli, siz bekarsınız. Bu tür ilişkiler var. Burada açtığımız her açılımda, yaptığımız her rehberlikte aslında herkesin uyumlanacağı bir süreç var burada. Kendi hayatınıza göre uyumlandırın alacağınız mesajları. Bu şekilde ancak ve önünüzü daha net görebilirsiniz. Hani ayrı ayrı işte üçüncü kişiler diye açmak durumun e, kalmasına gerek yok. O özel açılımlarda bakılabilir ama bu, bu süreçte yapılan rehberlikte herkes kendi adına burada alacağı mesajı alır. Unutmayın. Tabii ki ben belirtmeye çalışıyorum bazen. Bazen gözden kaçırdığım ilişki tipleri olabilir. Onlar da kendine göre uyumlansın. Olur mu? Şimdi ben yaptığınız rehberliklerden, pardon, yaptığınız beğenilerden, yorumlardan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Ve ben e, güzel bir e, durumda, enerjiyle açılımıma başlamak istiyorum. Zamansız zamana niyet alıyorum ben yine. Evet. Hemen soruma başladım. Bugün kolektifin aklındaki kişi bu sabah kolektifle ilgili ne düşündün? Bu sabah kolektifle ilgili ne düşündün? Direkt açtığı şey aşk arkadaşlar. Şimdi e, buradaki durum tabii ki sonraki kartları açmadan tam olarak ortaya çıkmaz belki ama bu aşkın ne kadar güçlü olduğunu görüyor aslında. Evet. Şimdi buradaki her ilişki tipinde şöyle bir birliktelik şey yorum yapabilirim. Her ilişki tipi içerisinde burada öncelikle arada gerçekten bir duygu bağının olduğunu söyleyebilirim. Fakat bazı ilişkilerde hani evli olanlar için diyeyim, işte bu e, Sevgi olmasına, aşk olmasına, duygu olmasına rağmen bu konuda bir sorumluluk almak noktasında kaçmış olanlar var. Bakın. Ee, kök çakrası tıkalı. Belki aileden getirdiği bir şey, belki geçmiş ilişkilerinden getirdiği bir durum. Yani bunu da atalarından getirdiği de olabilir. Buradaki durumda köklenemeyen biri var karşımızda. Bir ilişkinin sorumluluğunu alamayan, cesaret edemeyen, korkak. Sürekli hani ben hmm, bunu aile nedir bilmiyorum diyen insanlar vardır. Gerçekten ailede sevgi görmemiş insanlar bu duruma çok düşerler. Bu ilişki tipi hani birlikte ya evlidir, ayrı yaşayanlar. Birliktedir, yani evlidir, aynı evin içinde küs yaşayanlar ya da evlilik noktasına gitmiş bekarlar vardır geçmişte. İşte bu insanlar e, o güveni geçmişte vermemişler arkadaşlar. Tek tek hani belli, belli etmeme gerek yok. Buradaki her ilişki tipi kendine göre yorumlayabilir burayı. Mutlu aile olmak istiyor ama güvenemiyor. Ama cesaretim yok. İlişki beni korkutuyor diyor. Çünkü görmemiş ki. Ama şu anda diyor ki enerji olarak çok yükselmiş. Bununla ilgili zafer kazanma enerjisi var. Evet diyor, ben bunu başaracağım. Çünkü karması buydu. Bunların karması köklenememe sorunu arkadaşlar. Hepsinin ortak durumu bu. Bir türlü hayatlarında bir yere sabitlenemiyorlar. Bir ilişkiye sabitlenemiyorlar. Ama şimdi sabitlenmek istiyor. Hem de güçlü bir şekilde. Çünkü güçlü bir duygu var ortada. Üzerine kart atacağım bunların. O, atacağım dedim. İşte diyor ki bana burada ayağa kalktım. Evet. Ayağa kalkmış olmasını burada anladık. Daha önce hep böyle pes etmiş bir durumdaydı. Bu pes etmişlik ortadan kalkıyor. Bunu söylemeye çalıştı. Evet diyor, ben maddi anlamda kendi gücümü kazanmaya başladım. Tılsım anlamında ee, hani mücadelemi yoğunlaştırdım. Kendime geliyorum. Bu zaferi, işte bu gücü kazanmaya başladım. O yüzden seninle iletişim kurmak istiyorum. Ee, net bir iletişim, güzel bir iletişim kurmak istiyorum. En azından konuşulacak ne varsa konuşmak istiyorum, söyleyeceklerimi. E, önceden yapamıyordum, hani korkuyordum, bunlara yapamadım. Ama şimdi bunu yapmak istiyor. Gördüğünüz gibi bu sabah sizinle ilgili artık o güveni vermek istiyor. Veremediği o güveni. Sizinle aynı çatı altında olanlar var. Evli olup başka yerde olanlar da var. O yüzden diyorum ya size. Bu çatıyı tekrar oluşturmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Yeni bir başlangıç dedi. Ölüm dedi. Ölüm geçmişe atmak ve güzel bir de enerjiyi bize gösterdi aslında. Çok güzel. Sevdim bunu. Bu sabah sizinle ilgili ne düşünmüşler?
Dönüşüm. İşte her şey dönüşüyor bir şekilde. Bakın hani insanlar değişmez derler ya. Değişirler, değişirler. Şöyle değişirler. Ee, daha önce yaptığı davranışlar değişir. Karakter demedim. Bakın davranışlar değişir. Bir insan size öfkeyle hareket ediyorsa öfkesini kontrol altında tutar. İşte sorumsuz davranıyorsa o sorumluluk gücünü almaya çalışır. Sorumlu, daha sorumlu hale gelebilir. Bunlar değişir arkadaşlar. Bunlar da bize zaten olması gerekenler. Diyor ki ben e, dönüşüyorum artık. Ne için dönüşüyor? Bakın hep aile. Burada kendi ailesiyle e, sürekli olarak gündemde olan ya da işte bu konuda bir türlü başa çıkamayan bir aklımızda kişi var. Ya kendi ailesi ya eşi ya, ya da aile gibi gördüğü kişiler kimse artık. Burada sürekli olarak bir çatışması olabilir. Aile mevzular e, onun önüne sürekli geliyordur ve bu sürekli gelişte de onlarla yüzleşmek zorunda kalıyor ve hakikati görüyor burada. Hakikat onu dönüştürüyor mu? Evet, dönüştürüyor. Şimdi bir de aynı zamanda size karşı gerçekten ikinci bir versiyonda da çok fazla tutku içeren bir hmm, düşünce, duygu, ya duygu, bu da duygu, o tutkusu baya baya yükselmiş bir durumda olduğunu söyleyebilirim. Güçlü bir istek var, coşkusu var size karşı. Bu, bu da e, daha önce yapmadığı bir durumdur. Belki daha önce tutkuluydu ama e, şimdi yeniden canlanmış o durumlar. Bu da sizinle ilgili bir gerçeği görmesinden kaynaklıdır. Ee, belki gittiniz arkanızı döndünüz ya, artık ona zor oynuyorsunuz ya. Bu yüzden diyor ki burası, evet ben artık bununla yüzleştim. Sen benim hayatımdaki en güzel enerjiymişsin. O yüzden bu tutkular depreşiyor. Belki kaybetme korkusu. Bakın aynı zamanda bakın burada kaybetme korkusu vardı. Dolunay etkisi, şu an dolunay dönemindeyiz biliyorsunuz. Hala etkisi devam ediyor. Bu dönüşümler bunlar sayesinde. Ay döngülerinde bu dönüşümler sağlanıyor. İkincisi dedim ya, evliliğiyle yüzleşiyor. Ailesiyle yüzleşiyor. Bir de işindeki aksaklıklarla yüzleşiyor bu kişi. Ee, ne olursanız olun, hangi ilişki tipi olursa olsun burada, bu durumu erkek ya da kadın olun fark etmez arkadaşlar. Burada yaşayanlar bu korkuyu fazlasıyla hissetmeye başlamışlar. Aklımızdaki kişiler yani. Sizden, sizin ondan kopuşunuzu hissetmeye başlamışlar. Kafalarında başka birileri mi var, başka yere mi gidiyor gibi düşünceler var. Anlatabildim mi? Bu yüzden korku yoğunlaşmış onlarda.
E, aile olamadıkları noktada kendileri tekrar e, bu düzeni kurmak istiyorlar. Hani köklenemiyorlar diye bu arkadaşlar. Köklenecekler. Belki yaşı geçti. Hala köklenme sorunu yaşıyor. kırkın üstüne geçti diyelim. Ee, işte ama kimisi için otuzun üstü yaşı geçti olur. Yani böyle bir durumda bile e, köklenemedikleri bir süreci atlatmak istiyorlar. Zafer bu yüzden istediklerini söylüyor burada. Evet, devam edelim bakalım. Bu sabah sizinle ilgili ne düşündüler? Ortada bir aşk, bir duygu seli dolanıp duruyor. Bakalım. Sizinle işte görüşmek istiyorlar artık. Ne yapsınlar? Bunun farkında. Bu kararı veriyor. Netliğe geçmiş. Kara bulutlar dağılıyor. Yani ikilemler, hayatındaki ikilemler. Bu süreçte pardon, hemen düzeltiyorum arkadaşlar. Evet. Neyse, kapanmadı. Şimdi buradaki ikilemleri yok ediyor. Acı ve keder var çünkü bu ikilemlerde. Kararsızlık acı verir insana. En kötü karar bile kararsızlıktan iyidir deriz ya. Öyle bir durum. Bunun da artık farkına varmış. Kendini aydınlatmış bu konuda. Evet, sizinle buluşmaya karar verdim. Bu ikilemlerden çıktım ki ancak kara bulutlar bu şekilde dağılması lazım. Ve diyor ki evet, buradaki gidişi dönüş olarak verecek arkadaşlar. Öyle diyor. Sizinle aile olmak noktasında bu süreci atlatacak. Kararsızlığı, birincisi dişil enerjiler var hayatında. Onu zorlayan, onunla çatıştığı ve ikilem bu yüzden. Ee, ikincisi de e, iş noktasında e, bazı sıkıntıları var. Paraya da konusunda sıkıntıları var. Ve sizin e, ona sırtınızı döndüğünüz bu süreçte sizi daha fazla yanında istiyor diyebilirim. Hani diyor ki ben e, mecburen artık ilerlemem lazım. Artık bu kara bulutları dağıtmam lazım. Yani e, bununla da ilgili kararlı. Sizin de arkanızı dönüp gittiğinizin farkında diyelim. Duygusal bir ilerleyiş var. Hadi görelim, devam edelim. <clears throat> Bu sabah seninle ilgili ne düşünmüş? Bolluk. Vay vay vay. Şizofreni. <laughs> Oh, bağlaması olmazdı zaten. E, yolculuk. Arkadaşlar içine dönmüş bu kişi.
İçindeki o sese kulak veriyor. O ses diyor ki artık bir bolluk enerjisine geç. Bak kafası çok karışık. Hani biraz önce de allak bullak da hani sizin hayatınızda birileri mi var yok mu bunu bilmiyordu ya. Bir de kendi hayatı zaten karışık. Hani kendi hayatı karışık olmayanlar da var. Tabii ki e, bekar olanlar var. Hiçbir belki bağlantısı olmayanlar var ama onun da kafası karışık. Onun da travmaları var işte. Yani geçmişteki ilişkilerinden ya da aileden, atalardan getirdiği travmaları var. Bu yüzden bir türlü o köklenme sorununu halledemiyor. İşte bu yüzden kafası karışık onların da. Evet, diyor ki burada şizofreniye bağlayan biri var. Arkadaşlar <clears throat> kendisi e, şu an bu yoklukla sınandığı, sizin yan, sizin yokluğunuzla sınandığı bir süreçten geçiyor. Size bolluk enerjisiyle gelmek istese de, çünkü siz aktif görünüyorsunuz. Evet. Burada bu yolculuk hani uzak yerlerden de gelecek olanlar var. Onu da söyleyeyim. Kadersel bir yolculuk. Ya ruhsal anlamda bağlantınız olduğu kişilerle kadersel bir yolculuğunuz var. Bu yolculuk şu anda içindeki o seste vuku buluyor. Kendisini orada kendini göstermeye başlamış. Denge. O ses onun dengeye gelmesini ve denge demek şifadır. Yani önünün açılması demektir. Buradaki kıtlık bilinci, bakın bir yanda bolluk bilinci, bir yanda kıtlık bilinci. Öyle bir şey ki sizin bolluğunuz belki onun kıtlığı gibi görünüyor. Çünkü siz bolluğu oldukça o size ulaşamayınca kıtlık enerjisine gelişiyor. Ama e, bu enerjiden çıkacak tabii. Bu adımı atacak. Kadersel bir döngü bu. Bunun da her zaman bir zamanı var. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ve diyor ki seni takip ediyorum. Oradan buradan haber alıyorum. Ya da işte iletişim için farklı bir fikir, yaratıcı olmaya çalışıyorum dedi kendisi. Ne kadar yaratıcı olacaklarını göreceğiz. Adım atanlar var. Danışanlarından dönüyor. Dönüş var. Ee, gelip de yalvaranlar bile var arkadaşlar. İnşallah bu herkes için aynı nokta olur. Önemli olan onların adaletini görmekti ya. Yani sizin bundan sonraki süreçte ister onu görün, çekin gidin, ister bu ilişkiyi devam ettirin. Ama sonuçta bunu göreceksiniz. Evet, bu sabah ne düşünmüşler? Bu sabah şizofrenik görünüyorlar. Hadi bakalım. Bir çocuk yüzünden de bir anda savrulanlar var arkadaşlar. Sanki bir çocuk meselesi. Yani bir çocuktan kaynaklı geçmişte bir çatışma yaşanmış olabilir. Bir anda Bunlar gizli e, ya da gösterilmek istemeyen duygular. Ya da öyle ki maskeli durumlar. Hakikati başka. Belki çocuk yüzünden bir şeyler yaptı ama hakikat başkadır belki de. Ee, şu anda ya da çok mutsuz, bunu gülümsemeyle gösteriyor. Çok mutsuz olduğu bir süreci e, göstermiyor kimseye. Böyle çok iyiymiş gibi gösteriyor. Öyle bir durum da var. Arkadaşlar dediğim gibi çocuk meselesi yüzünden birinci versiyon bu, dağılmış olabilirsiniz. Onlarla ilgili bir süreç şu anda sizi savrulma noktasına getirmiş geçmişte. Ve şimdi de diyor ki bu konuda ben çözüm arayıp çözüm bulmam lazım. Sabah uyandığında bunu düşünmüş. Nasıl bir çözüm bulabilirim? Hani bunu göstermiyor, maskeliyor evet. Ama bir çözüm de arıyor. Çünkü bu kırıcı bir durum olmuş olabilir geçmişte savrulmanız. Size suçlama yaptı çocuklarla ilgili. Belki çocuğunuzu kabul etmedi. Ya da başka bir çocuk yüzünden sizinle kavga etti. Ya da nasıl diyeyim, belki sizden çocuk sahibi olmak istedi. Yani her şey olabilir. Ee, işte bu noktada bu güveni verememiş ya geçmişte. İkincisi, burada ikinci versiyon da şu, e, sağlam olmak. Yeni bir başlangıç için sizinle masum bir başlangıç yapmak istiyor. Evet, sağlam bir şekilde gelmek, güvenilir olmak istiyor. Hani bu dengeyi kuruya koruyamamış, size bu sağlamlığı verememiş, güveni. Siz de demişsiniz ki benim sana ihtiyacım yok. Evet diyerek bu tarafı seçmişsiniz anladığım kadarıyla. Sen bana bunu mu yaparsın deyip çekmiş gitmiş olabilirsiniz. Şimdi diyor ki ben bunu nasıl çözerim? Korkuyorum. Onu kaybetmek istemiyorum. Bunu çözmek istiyorum. Ama diyor ki bir yandan da vicdan azabı yapıyor. Pişmanlığı var bunu yaptıkları için. Ama bunu da göstermiyor. E şimdi sen bunu bile ego yapıyorsun. Acını bile göstermiyorsun. Evet, erkek ya. Ya da işte erkek demeyeyim de kadın ya da erkek değil de eril ya. Eril olduğu için bu acıyı göstermemek taraftarı. Evet, bugün bayağı güzel şeyler çıkıyor. Gerçi artık her gün e, yenilenmeye başladılar. Ve iyice şizofrenik vaka durumundalar. <laughs> Ne diyeyim? Ama bu tabii ki e, sistemin getirdiği bir şey. Her şey düzelir. Her şey bir anda atılımla ortaya çıkabilirler. Evet, bir tane de buradan alalım. Bugün sizinle ilgili ne düşünmüş bu sabah? İşte güven veremedi ya, şimdi güven vermek istiyor arkadaşlar. Gelip hayatınıza yerleşmek istiyor. Aynen. Ee, daha önce yapamadığı bir şey.
Tekrar bu aşkı başlatmak istiyor. Tekrar gelip size bu çiçekleri ya da işte bu teklifi yapmak istiyor. Ya güzel davranmak. Karşımızdaki kadınsa da sizinle güzel konuşmak istiyor. Öyle diyeyim. İletişimsel anlamda artık bana güvenebilirsin diyecek. Artık geçmişteki o dağılmalar noktasında bundan e, bahsetmeyecek bile. Hadi ben seni istiyorum hayatımda ve o yüzden geldim diyecek. Geldim. Çünkü burada hareket var. Bir eylem var. Şimdi uzakta olanlar da var. Evet. Bu uzak yolculuktan size doğru gelenler görünüyor arkadaşlar. Bugün video bayağı bir oynadı. E, kusura bakmayın. Evet. Ben yine de. Heh. Evet. Şimdi burada uzaktan gelenler de var. Ee, ve bu uzak yolculuk içerisinde bir an önce bu sevinçli haberi, sevinçli bir haber, güzel bir haberi size vermek istiyorlar. Yeniden umut ettikleri bir süreçteler. O yuvayı kurmakla ilgili tekrardan ben seninle konuşmak istiyorum ve bu umudum var. Seninle biz bu yuvayı kurabiliriz. Ee, sen benim sevdiğim kadınsın ya da erkeksin dediği bir durumdan geçiyor. Çok güzel geldi burası ya. Hoşuma gitti. O zaman hemen meleklerden bir cevap alalım. Madem öyle bu bir haftalık süreçte ben Cuma'ya geldik ya bugün, bu sabah bunlar düşündülerse bu sabah bu hafta bir haftalık süreçte nasıl bir adım atarsın o zaman diyelim, değil mi? Becerecek miymiş? Birlik olmak için bu adımı atacak. Bakın, birlik olmak. Artık sizinle geleneksel anlamda yan yana, yani toplumun kabul ettiği kurallar çerçevesi vardır ya, geleneksel dediğimiz o. O yöntemlerle hani size sahiplenmek, ben işte bu ilişkiye sahipleniyorum. Kadınsa karşı taraf işte ben evimin kadını ya da işte bu ilişkiyi sahiplenecek dişilim. E, erilse karşıdaki ben evet gücü, kuvveti yerinde olan ve bu evi çekip çevirecek olan, yönetecek olan kişiyim diyerek sahipleme duygusuyla geleceklerini söylüyorlar. Ve bu konuda e, belki arkadaşlarından yardım alarak yapacaklarmış. Şimdi geçmişte gerçekten güzel şeyler yaşandı. Sizinle bunu söylüyor. E, hareket, yani bu durumu biraz geçici bir duraksama içinde olduklarını belirttiler. Yardım bekliyorlar ya da yardım alacaklar ya da bu gücü bekliyorlar dedik ve yenilenme. Demek ki bunları gözden geçirmişler hepsini. Gerçekleri değerlendiriyorlar ve bu noktada hareketi yeni bir yönde, yeni bir atılımla yapacaklar arkadaşlar. Size gelecekler mi? Evet gelecekler çünkü mutlu sonuç var burada. Bu sonucu elde etmek için gelecekler. Meleklerimiz bu konuda destek verdi. Peki hemen Rumi'mize soralım.
Tabii ki bu hafta bu gelecek misiniz diye e, hareket edecek misiniz? Bir iletişime geçecek misiniz? Sağlam bir iletişime diye soruyorum. Evet, bir somut bir adım atacaklarmış ki diyorlar ben zevcem olacak yani o kılıçla, mutluluk kılıcıyla kurtaracağım. Yani bu güzel bir davranış ve aynı zamanda güven vermek. Bunun üzerine daha bir şey alınmaz. Çünkü iletişim ve somut adımla geldiler. Bunu yaparken de gerçekten güven vererek sizinle bu e, çatıyı kurmak anlamında ciddi bir meseleyle gelmek isteyecekler anladığım kadarıyla. Somut bir adımı, umarım ki bu adımı e, ne zaman atarlar? Dörtlü bir zamanda bu güveni verebilirler. Umarım bu dörtlü zaman tabii iki bin yirmi yirmi dört de olabilir ama olsun, ben bu hafta, bir haftalık süreç diye bahsettim. Bu yirmi dört de olabilir. dört gün sonra da olabilir. iki bin yirmi dört de olabilir. Onu da söylemek istiyorum. Da uzun bir zaman kalmadı biliyorsunuz iki bin yirmi dörde. Yani bir buçuk ayı bile kalmadı. Olsun, alın kabul edin. Çok güzel bir açılımdı. Bugün e, beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmasın arkadaşlar. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.